Hepinize selam olsun sevgili dostlar. Bak biz oğlumla köye geldik. Kar yağmış. Daha yağmaya da devam ediyor dostlar. Şimdi biz önce hurmayı toplamaya gidiyoruz. Artık o hava dona çekerse donlaşır. İyi oluyor mu kar çiğnemek oğlum? <laughs> Onlar tam oldu artık. Tam koydum onları ben şeyine kadar. Hani sonuna kadar koydum 12. ayın sonu. Sonuna kadar koydum. Tam şerbetlenmişlerdi artık. Tam yumuşamış oğlum. Tam olmuş artık. Lezzetini vermiş. Çok da gevrek talı var. Hemen kırılıveriyor. Tuttuğu yerde. Yerine de gidiyor. Kaşığına. Arkadaşlar, ebe gümeci değil mi? Bak ot bilen arkadaşlar var. Bak ben size biraz bunlardan bak ot toplayan arkadaşlardan da bahsedeceğim. Bak bu ebe gümeci ve bu ebe gümeci nerede oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hayvan kemresinde oluyor. Bakın. Bakın. Bu takacak. Siz kuşkonmaz diyorsunuz. O da hayvan kemresinde oluyor. Şimdi arkadaşlar ot toplayan arkadaşlar çok. Aşırı derecede çok hem de. Ama ben hepten o arkadaşların, bak buna siz de dikkat edin ve sorun arkadaşlar. Yorum da yapın. Bu kötü bir şey değil, toplasınlar. Bir yalnız ot toplamasını gösteriyorlar. Ama kesinlikle yediklerini, doğrayıp yediklerini, ne yaptıklarını göstermiyorlar arkadaşlar. Sadece bak ben de toplarım bunu, ebe gümeci derim. Bir sürü yemeği oluyor derim. Bohçası böreği oluyor derim. Ama bak ben size soruyorum, bu ebe gümeci. Evet, şu kuşkonmazı biliyorum. Bak bu kuşkonmazdan da sadece gözlem olur. Ben yemeğinin falan olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi. İşte size şunu söyleyeceğim. Ot toplayan arkadaşlara sorun. Yazın yorumlarda. Otu topluyorsunuz, gösteriyorsunuz ama pişirip yediğinizi göstermiyorsunuz. Soracağınız soru bu arkadaşlar. Bak. Bak bir sürü burada yabani otlar var. Hepsi var. Diken otundan tutun da şeye kadar. Bizim köyümüzde yeşillik çok olduğu için biz fazla yaban otu toplayıp da yemiyoruz ve güvenmiyorum ben arkadaşlar. Ben bu balinize girmem. Bak yabani çükündür. Bu da. Bunu sorun arkadaşlar. Bunda sormakta bir şey yok. Isırgan tavsiye ederim. Zılpıt tavsiye ederim. Bak bir sürü otlar var. Bakın arkadaşlar. Bak.
Bunları sorun. Ben onlara ben de yorum yazıyorum. Şunu soruyorum. Bak arkadaşlar, kardeşlerim, çok izleniyiz diye kimsenin canı yanmasın. Otu toplarken gösteriyorsunuz. Ama bu otu topladığınızda değil. Bu otu toplayıp, doğrayıp, pişirip yediğinizi göstereceksiniz. <laughs> Şu ot. Bakın arkadaşlar. Kaz ayağı diyorlar. Çok değişik isimlerini diyorlar. Ama ben işte güvenemiyorum canlar. Güvenemiyorum. Gerçekten korkuyorum canlar. Hepsi de hayvanın gübresinde oluyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Dağda mantar toplarken bile bakıyorum ben de domuzların, ayıların ayağının altında, izinin altında daha çok oluyor. Buna çok dikkat edin arkadaşlarım. Isırganı biliyoruz. Türkiye, dünya, yani ısırganı Türkiye her yer biliyor. Onda bir şey yok. Kuşkonmaz otunun adı takıcaktır. Onu da biliyoruz. Oh, ballı baba diyorsunuz siz. Biz ona ballıcak deriz. Onlar evet. Bak bunların annem yapar bize yedirirken burgullu gelen pişirirdi, yedirirdi. Ben size nasıl tavsiye edeyim? Arkadaşlar şu otu pişirip yiyorum diyemem ki, yalan söyleyemem ki. <laughs> Her yer ot. Şimdi Ozan'ı gönderdim canlar. Ona biraz hurma toplayıyordum. Derin kızına yiyin diye. Derin kızı belki bilmiyor hurmayı falan arkadaşlar ya, belki yer. Onun 13 tane yumurta koyuverdim. Bak şimdi ta hala ceviz dökülüyor arkadaşlar. Yumurta koydum arkadaşlar. 2 bidon da su dolduruverdim. Onu gönderdim. Ben geçen hafta köye geldim arkadaşlar. Biraz yani 1-2 saat kadar durdum bir gün. Evet. Akşama Karabük'e geçtim. Şimdi Ozan'ın gece nöbetinde ceviz toplam ha bir yandan da. Gelin tek kalıyor. 2 tane çocuk arkadaşlar. Biri 4,5 aylık oldu. Topiş gibi oğlum. Maşallah subhanallah. Kızım 2,5 yaşına giriyor. Kız çok evzeli. Oğlan o kadar değil arkadaşlar. Kız sürekli kucak istiyor. Onun yanına gidiveriyorum. Artık pazartesi, cumartesi günü yok arkadaşlar. Tavuklara müsait olduğum zaman geliyorum. Tavuklarıma altlarına ayıp yemlerini verip yeşilliklerini verip öyle gidiyorum. Ablam da Zonguldak'ta hem dişini yaptırıyor arkadaşlar, dişlerini, hem bizim Aralığın 22'si 8, 9, 10, 9, 10. senesine bastı. Benim iş kazasında yeğenim öldü. Onun Kur'an'ına gidiyorlar arkadaşlar. Ben de şimdi ilk önce dedim tavukların altından başlayayım. Ne oluyor? Ne oluyor yavrum? Şu çok kabadayı olmuş şu küçüğü. Yumurtalarını bakayım. Evdeki yumurtaları verdim Ozan'a.
Geçen bir arkadaş demiş ki abla nefes nefese kalıyorsun. Fazla şey tutma. Bakın arkadaşlar. Ben her gelişte ben onları bir arkadaş eşiyle beraber kanalımdan çıktı. Tavukları aç koyuyorum diye. Bak yine tekrar civcilere 300 bin lira verdim bu. Civciye mi bu arkadaşlar? Özel civciye mi? 3 aylık 4 aylık olana kadar bunlar veriliyor. Ben hayvanlarımı aç koymuyorum. Sen çıkmak istersen çık zaten. Sen zaten kafana koymuşsun çıkmayı. Ya ne yapayım ben? Senin şeyine yapışamam. Aman çıkma çıkma diye yalvaramam ki kimseye arkadaşlar. Canları sağ olsun. Şimdi bizim burada gıdı gıdım yatıyor bak. Tavuğum yatıyor arkadaşlar. Burada da ne kadar yumurtamız var bakalım. 2, 4, 7 tane burada yumurtamız varmış. Ha, arasından çıkar mı dersiniz? Onu bilmiyorum. Hadi bakalım. Hadi ana işte. <laughs> 8. Hadi kızlarım, kömdünüz mü siz yumurtalarınızı, sakladınız mı benden? Hadi bakalım. Benim onlar hayatım canım arkadaşlar. İnsan bile bile hayvanını aç koruma. İnsan bile bile bir canlıya zarar verir mi canlar? Ben veremem. Sizi bilmiyorum. O beni öyle diyen kardeşimi bilmiyorum. Ay acaba hayatında ömründe bir tavuğa bakıp da, bir köpeğe bakıp da, bir hayvana bakıp da iki öğün yiyecek verdi mi ki? Ve videoyla alakası yok arkadaşlar. Benim videolarım öyle olsa da böyle olsa da keşfete düşme. İzlenmeyi nasıl olsa. Keyifleri bilir. Kimseye bir şey diyecek halim yok arkadaşlar. Eğitici videolar izlenmiyor canlar maalesef. Bismillahirrahmanirrahim. Burada ne kadar varmış bakalım. Anam kırmışlar. Ezan Allah cennet Allah celle celaluhu la ilahe illallah. Bundan sonra karar verdim arkadaşlar. Videosu olan arkadaşlar yorum yapıyor gidiyor. Bak yumurtayı kırmışlar canlar. Onu şimdi civcivlere şey yapıyorum. Yorum yapıyorlar gidiyorlar. Kesinlikle kimsenin videosuna da gitmeyeceğim. İster izlensin ister izlenmesin. Asla abonelikten çıkmayacağım. Ama kimsenin videosunu izlemeye gitmeyeceğim arkadaşlar. Ben kendimi izleyenleri de biliyorum, izlemeyenleri de biliyorum. Ama ben tam izliyorum. Dünya kadar vaktimi çalıyorlar. Seven izler, hiç mi şeyim yok arkadaşlar. Seven izler, sevmeyen izlemez.
Külük civcivlerin anası da yumurtaya gelmiş arkadaşlar bu arada. Civcivlerden ayrıldı artık. Gitmeyeceğim. Kanal olan arkadaşlar kandırıyor beni çünkü. Gerçekten kandırıyor canlar. Bir yorum yapıyorlar, tam izledik. Yorum yapıyorlar, şöyle yaptık ama benim o şeye göre, izlemelere göre 1500-2000 mi yatar arkadaşlar? Bana bir akıl fikir verin, bir şey deyin bakalım. Ben ne yapıyorum? Bak ezan okunuyor. Eğer ki ben yalan söylersem. Sonuna kadar arkadaşım o çaldırıyor, oynatıyor. Benim işime yaramıyor onun videosu arkadaşlar. Eğitim, şey değil mi? Mesela benim işime yaramıyor, eğitici değil mi? Ama ben yine de açıyorum telefonu reklamlarıyla birlikte arkadaşlar sonuna kadar. Bana yazık değil mi? 2000 lira 1000 lira kazanacağım diye kendimi parçalamanın hiç gereği yok. Evlatlarım çalışıyor, onlar veriyor. Neme lazım arkadaşlar, sağlık olsun. İzleyen beni sevdiği için, videomu sevdiği için, eğitimi iyi bulduğu için izlesin. İzlemeyen canı sağ olsun. Bu kadar yumurtam varmış arkadaşlar. Ne kadar olduğunu bilmiyorum, saymadım. Mavi de var çok şükür. Elhamdülillah. Bir seferden beri Ozan'a güzel veriyorum. 20 tanesini Yeliz'e veririm. Evde 10-15 tane de evde var. İkiye bölürüz ana kız. Bu kadar. Ben yine kız kardeşimin mancarlarını, at kanatlarını alacağım arkadaşlar. Atikeni. Geçen hafta aldık ya. Az önce Müyesser kız kardeşimin de harmanın önüne gittim. Tam yokuşu çıkarken Ozan aradı. Anne Karabük'e geldim, beni merak etmedi. Kız kardeşim Müyesser'in de şeyin, samalın önünde kar yok arkadaşlar. Oradan da şey aldım. Harmanın önüne doğru hayvanlar çiğnemiş kar yok. Saman aldım. Tavukların altına. Otlar gördüm arkadaşlar bir sürü. Hatta videomda izlersiniz. Arkadaşlara seslendim. Buradan ot toplayın arkadaşlara. Ne olur ne olur. Kimse insan sağlığının oynayamaz. Otları topladığınızı değil, pişirip yediğinizi gösterin. Ben size bunu demek istedim. Geldim kız kardeşimin bahçesine arkadaşlar. Buraya kadar almıştık at kanatlarını. Şöyle şuralar kaldı. Az alacağım zaten, çok almayacağım. Biraz da evden kendimden aldım. Şöyle iki kök alsam mı ki kendime düşünüyorum. Almasam mı? Onda kendimin de var çünkü. Hadi canlar ben alayım. Şöyle bir <laughs> kar yağışı çok güzel. Baksanıza. Bak zaten onun sınırı var orada. O sınırdan öte yanı onun değil. Kardeşlerin. Kardeş payı arkadaşlar ya. İyi olsun. Hep bütün kardeşlerin payları. Yeter ki güzel bölsünler arkadaşlar. Bütün kardeşler istediğim budur benim. Etike bahçeye girdim ablasını. Şu sararmış yaprakları alacağım. Geri yanını almayacağım, merak etme.
Bu kadar sararmışlarını hep ayırdım arkadaşlar. Ellerim dondu. İki tane de şunu aldım. Kök. Bir tane daha alacağım. Tamam arkadaşlar. O çuvalı da belime saracağım öyle. Gidiyorum artık. Akşam ettik arkadaşlar. Işıklar yandı. Tabii erken oluyor akşam ama. Şimdi ben hurmanın olanını da toplayıvereyim canlar. Ondan sonra yolculuğunda gerek. Tavuklarımı, her şeylerimi dört dörtlük rahatlaştırdım arkadaşlar. Oh. Şimdi kar yağar. 25 kilo yakın yem koydum canlar. Kar yağar, ne olur ne olmaz, yollar kapanır. Belki gelirim, belki.